Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır çekmediğimiz Katil Kim'in yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Karşımda 12 tane oyuncu var, 2 tanesi katil ve ben bu 12... Arkadaşlar Discord'dan biri miyavladı, onu bekliyorum. Karşımda 12 kişi var. Bunlardan bir tanesi kedi. <laughs> Bunlardan iki tanesi...
İki tane katil.
<laughs>
<laughs>
Bunlardan iki tanesi katil. Geri kalan 10 kişi halk. Zaten gördüğünüz gibi hepsinin tipleri aynı. O yüzden hangisi katil hangisi değil. Katiller bir adım öne çıksın. Videoyu anlatalım. Ha, yemediler. Bravo. Buradan iki tane katil var. Şimdi bu iki katil ve 10 kişi bu binanın içerisinde koşacaklar. Ve ben bunların içerisinde katili bulmaya çalışacağım. Katiller halkı da öldürmeye çalışacak. Dur ya bak, şunu videoya başlamadan bunu çok özledim. Şunu bir yapayım. Deve. Katiller bir adım öne. Ulan kandıramadık ya. Ha, hadi başlayın. Tamam, deve cüce de yapacağım bir. Abi ara yapacağım onu, canım çekti onu da.
Evet.
Katilin kim olduğunu çözmem lazım.
O havuzda tava sallayan kim? Havuzda.
Havuzda benim.
Abi havuza dikkat etsene Burak abi. Sen miydin o? Oğlum sen kıyafet.
Oğlum senin tavan mı var?
Sen kıyafet.
Allah Allah. Oğlum ben çok renkliyim, çok dikkat çekiyorum.
Altta biri sallıyor. Dikkat edin, dikkat edin. Altta biri sallıyor.
Çarım bacağına.
Üst katta birisi var. Üst katta birisi var. Dikkat etsenize kanka.
Burak abi üste çıktı. Yani merdivenden üste çıktı.
Ki...
Evet.
Ben mi üste çıktım?
Abi
Ağzına
Yok, merdiven.
galiba o arkandaki biliyor musun?
sıçtım. Biri vurdu. Biri vurdu mu lan?
İşte o arkandakiydi abi, arkandakiydi.
Oğlum! Oh! Uy! Hangisi de ağzına sıçayım, anlamıyorum ki, hepsi aynı. Oğlum ben mal mıyım?
Abi yukarıda yukarı. O tava salla yukarı kaçtı biliyor musun? Odaya girdi. Helal olsun. O muydu?
Bu mu?
Yargı sen miydin?
Bu muydu?
Ben değildim abi.
Sen...
Benden bir dakika önce de zaten bana bir tane vurdu.
Abi, Miraç abiymiş abi. Miraç abiymiş.
<laughs> Yine sen var ya.
Ya senin gibi karaktersizini görmedim ha.
Peki.
Memo!
Allah sen de öylesin abi. <laughs> Sen de öylesin abi.
Arkadaşlar katiller Memo ve Miraç'mış.
Kanka bu oğlum bak belli, biz her video biz oluyoruz ilk önce. Sen niye bunu algılayamıyorsun?
Evet ya, ben niye böyle şaşırıyorum? İlk kendilerini yapıyor bunlar.
<laughs> Evet.
Ama bizim olduğumuzu anlasam ne yapacaksın ha? Benim. He, he.
Ha, ben benim abi.
<laughs>
Memo bir gelsene, bir şey diyeceğim.
Evet, yanındayım. Ha, tamam geliyorum abi.
Geldim kardeşim, söyle.
Gel. Arkandayım abi. Önündeyim. Bak o benim abi o.
Ya <laughs> yürü git şerefsiz ya.
Söyle.
Oğlum çok zor ya.
Evet, ne oldu?
Vallahi çok zor.
Arkandayım bak. Kafandayım ben, ne oldu? Aşağıdayım.
Arkadaşlar bu videoya
Havuz zıpladım.
3000 like gelirse izleyicileri yarıştıracağım burada. Şeriflik yapmaya çalışacaklar.
Egoist Pati.
<laughs> Salak sesi.
Abi biliyor, tam olarak
Oğlum ikinizden de
<laughs>
arkandayım abi.
nefret ediyorum. Yemin ediyorum ikinizden de tiksiniyorum.
Abi bana vurdu abi. Abi üst
Evet.
Gelsene biraz, gelsene.
taraftayım, bana vurdu abi.
Nerede?
Abi arkandayım, arkandayım abi, arkandayım.
Şu zıplayan o mu?
Abi aşağı indi, aşağı indi abi, aşağı indi.
Bu mu lan?
Abi tam önündeyim ha. Baktım benim işte. O
Memo bu.
Abi o değil.
baktım benim abi.
Benim o, ben hayır hayır, sıkma sıkma, benim o.
Abi kovalıyor bak, merdivenden in, merdivenden atladı. Abi abi gör abi polis değil.
Ya sıçacağım.
Abi havuzda atladım, şu an havuzdayım, zıplıyorum.
Çıldıracağım. Oğlum çok zor bak, aşırı zor.
Miraç gel gel gel, üstteyim üstteyim.
Bir de yanlış birine vurmamam lazım. Çok kanka denememem lazım.
Oo abi sen hiç denemiyorsun ya.
Sizi öldürmemek. Ya sizi öldürüm. Aa, şimdi konuşamıyorum sinirden.
Bizi öldürme, boş ver, sen milleti öldür.
Konuşamıyorsun.
Ya.
Memory.
Helal olsun abi, harikasın sen Burak abi.
Ya katillerle aynı kilim var ya.
Canım abi.
Memo'dan az, Memo'dan fazla kilim var ya.
Abi yanından geçiyorum şu an, fark ettin mi?
Peki bu kadar kötü olmayı nasıl başarıyorsun?
Kanka dur, susar mısın?
Abi önünden geçiyorum, görmüyorsun. Anlamıyorum ki ben. Ay kötüysen kötüyüm de. Bak helal olsun.
<laughs> Kanka bizim bir şey yapmamıza gerek yok ki. Bu zaten herkesi öldürüyor baksana.
<laughs> Ya oğlum.
Oğlum adamlar bizden çok senden kaçıyorlar ha.
Oğlum katile gerek yokmuş ki.
Burak abi orta katta.
Bak bir de durmuş şeyden bakıyor ya.
Nerede?
Bir de delikten bakıyor ya. <chuckles>
Orta katta.
Orta katta kimse yok kanka.
Orta kat abi, orta kattayım abi.
Şu ya.
Orta kat neresi lan?
Dur lan.
Arkandan geçiyorum.
Dur dur. Ağzına sıçtım bu kesin. Dur vururum. Bu Miraç değilse. Bak bu Miraç değilse.
Aman aman aman. Aa! Aa!
Abi bu bana.
Lan Memo'yu vurmuş lan.
<laughs> Ya tipinden tanıdım
Memo Allah ne yapmasın.
Nerede?
ya.
Ne aynı zaten tip.
Ağzına sıçtım, gözümün önünde vurdu bir de.
Abi bana vurdu abi ya, aşağı indi ya.
Abi yanındayım bu arada, arkandayım.
Neredesin? Şerefsiz.
Hadi küçük hadi. <chuckles> Sen neredesin abi? Bak pusuyorum bir yere, arkandayım diyorum, bakmıyorsun. Heh, yanından geçiyorum şu an, arkandayım bak, arkandan koşuyorum.
Yalanına sıçayım senin.
Heh. Ha, baktım sana heh.
Hanginiz lan? Oğlum salak mısınız?
Ha, bak benim öndeyim.
Miro'nun söylediğin aynısını yaparsanız sizi karıştırırım.
Oğlum arkandayım ben, inanmıyorsun ki.
Gel buraya. Şerefsiz. Ananı mermim bitti. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. <laughs> Nefes almıyor köpek. <laughs> Yat lan aşağı.
Ananı satayım ya.
Let's go.
Mallık yaptım ya. Vurup bitireyim dedim de olmadı ya.
<laughs> Ay çok iyiydi arkadaşlar.
<laughs>
Birinci turu ben kazandım. Hemen ikinci turla geliyorum.
Ego zıpla bakayım. Biraz sen zıpla.
Oğlum biz katil değiliz belki. <laughs>
Oğlum evet.
Ha, katil diye demiyorum ki, hangisi siz diye bir bakayım dedim şöyle bir tipinize.
Ha canım gel bak oğlum ben buyum. Burak abi gelsene böyle. Bakabilir abi bak.
Geliyorum öne. Geleyim.
Bakayım bakayım.
Gel Burak abi gel.
Geleyim öne.
Gel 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 gel.
Oğlum sen Burak abi sen değil misin?
Geleceğim şimdi.
Gelsene.
Oğlum sen ne kadar kötü bir şerifsin.
Ha geldi.
İkimizden fazla kill almayı, halkı öldürmeyi nasıl kendine layık görüyorsun? Ha?
Miraç sana diyor galiba.
Sana diyorum oğlum sana.
Benimle hiç alakası yok bunun abi.
Miraç sana diyor.
Bak bak utanıyor bir de arkasına bakıyor. Sensin değil mi bu? Bu sensin değil mi?
Bakmayacağım sana, hayır. Ha.
<laughs>
Götüme bakma sakın.
Garip, hepinizin götü aynı zaten fark ettim.
<laughs> Bir dakika, götümüzden tanı bizi. Ben kimim? <laughs>
<laughs> Kanka o çok büyük ha. <laughs> O zaman kanka bak ben tertemiz direkt deve cüce mi oynatayım kardeşim?
Şerefsiz ya. Memo bize bir deve cüce oynatsana ya. Valla normalde ben oynatacaktım ama ben de oynamak istedim kanka.
Aynen delikanlı gibi. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Aa, cüce.
Vur artık geç kalanları ya.
Bence vur. Vur oğlum. Geçen vur kanka.
Lan niye vurayım oğlum?
Geç
<laughs>
Deveci oynuyoruz.
kalıyorlar.
Deveci oynuyoruz kanka. Ben birinci olmak istiyorum devecide.
Deve. Lan deve dedim evet.
Deve mi dedi?
Hepinizi vurmam lazım tek adam kalktı.
Hepsini vurman lazım. Hepsini vurman lazım.
İçinden dedi ama ben duymadım ki.
Yürü git lan. Cüce.
Abi geç kalıyorlar.
Aha.
Vursana.
Evet abi, böyle olmaz.
Evet abi böyle olmaz abi.
Cüce. Deve.
Hop.
Cüce.
Bu geç kaldı şuradaki.
Abi geç kaldı yandaki.
Sus lan.
Heh.
Deve. Ha, aynen. Cüce.
Neyse bitsin artık bence ya.
Cüce.
Burak abi yeter bence.
Deve. Ha, cüce.
Hocam.
Memurum öldük memurum.
Geç kaldı. Geç kaldı.
Helal olsun.
Cüce. Cüce.
Bence yeter Burak abi, ne diyorsun?
Hayır.
Deve. Ha. Ha.
Abi benim bunu kaybetmem mümkün değil.
Cüce.
İmkanı yok.
Aa, aynen. Dur bakayım sen orada. Enayi seni. Mal
Aa!
Ne yaptın var?
Deve. Deve. Ha. Cüce. Lan. Ha. Deve. Ha, gittin sen. Bir daha cüce. Cüceli deve.
Sen geri zekalı mısın?
Ha.
Cüceli devede ayağa kalkınca niye vuruldum ben?
<laughs> Cüceli deve çünkü cüce en başta öyle söyle.
Kanka mal yaptı aynısı bana yaptı kanka.
Arkadaşlar bu ne ya? Be, bu ne oldu arkadaşlar? Biz bir yorumlara mal memo yazarsanız kalp atacağım her bir üşenmeden.
<laughs>
Bu video ömür boyunca yayında kalacak ve ben ömrüm boyunca mal memo yazılan her yoruma kalp atacağım, söz veriyorum size. Hemen toplanıp ikinci turla devam ediyoruz.
Evet, Egoist Pati <laughs> kaybettin. 3, 2, 1, başla.
Vallahi anlamıyorum bu Memo'yu ya.
Jingle bells, jingle bells,
Acaba katil kim ya?
Ufacık bir.
jingle all the way. Jingle all the way, hey,
En üst katta, en üst katta.
Acaba katil kim ya?
jingle all the way. Jingle bells, jingle bells,
Nerede vurdu oğlum size?
En
jingle all the way.
Aha, gördüm ki.
üst katta.
Gördüm ki.
Allah, Miro beni yakaladı.
Arkadaşlar.
Miro beni gördü. Miro!
<laughs> Gördüm, gördüm.
Sizleri
Miro!
Kaçma, kaçma.
Miro!
Oğlum Burak abi.
Kaçma. Lan hepimizi kapatıyoruz, katil burada.
Memurum önümde.
Miro kovalıyor beni Miro.
Memurum önünüzde, önünüzde memurum.
Abi kaç oradan. Benim de arkamda Burak abi.
Önüm neresi? Önüm neresi? Önümde kimse yok. Sallama götür. Ha, diğeri de bu kesim var ya.
Önündeyken arkana geçti memurum.
<laughs>
Aa, kalbim Memo arkandayım, sana değdiriyor <laughs> şey yani peşinden koşuyorum kardeşim.
Helal olsun. Helal olsun.
Best kardeşim ya. Aha.
Aa, Miraç Maldıralı ne kadar kötü bir
<laughs> Canım.
Oğlum, demek çocuk
insansın.
Abi.
niye tavayla işaret alıyordu millete? Aa, ben onu katil sanıyordum.
Bilmiyorum kanka, bilmiyorum.
Memo bu arada
Bilmiyorum kanka.
Olmaz, siz halktan birine para mı yedirdiniz lan?
Memo önündeyim kanka bu arada. Memo kanka şu an önündeyim biliyor musun?
Kardeşim önümde kimse yok.
Aa!
Yalan söylerken bari.
Arkandayım. Tam olarak arkandayım.
Miro.
Ha baktı yere vurdu efendim
Miro.
Bu değil, kaçmıyor.
abi.
Bir planım var. Aa, salak o benim.
<laughs> Pardon. <laughs> Benim de planım var abi.
Al.
Aa, yanımda vurdular. Lan vurmayın oğlum.
Yanımda vuruyorlar.
Ego sen, egoist pati. Egoist pati seni var ya.
Yanımda vuruyorlar. <laughs> Aa, flash attım. Oha! <gasps> Yanımda vurdu.
Oha arkasında vurdum adamın.
Oha!
Memurum görmüyor.
Gözümün önünde vurdu.
Aa bomba çekiyor birisi, bomba çekti. Memo birisi bomba çekti yukarıda.
Bomba değil, bomba değil. Sizi gördüm gördüm. Hiç yalan atma. Bomba falan çekmiyor kimse.
Lay lay.
Oğlum.
Memo kör olmuş. Mal Memo.
Bilmiyorum ki. En alt ne diyorlar?
Merdivende.
Aa, smoke atıyor biri. Yoksa ben mi attım o smoke'u? <laughs>
Burak abi seni vuracağım diyor, nasıl korkuyorum.
Oğlum katiller de mi smoke atabiliyor? Ben niye buradan haberim yok?
Kanka. Senin de canın çok az değil mi?
Abi benim canım az.
Aa oğlum.
Yani aa!
Benzine kim? Ya arkadaşlar bir takım talihsizlikler.
Benzine giren. Arkadaşlar benzinli katil kim? Benzinli.
Benzinli katil kim yeni bölüm.
Benzinli katil. Yeni bölüm bu
Lan geçmiş bu.
Aa, Samet'i vurdular, gözümüzün önünde
benzinli.
Bir şey olmaz, bir
Memurum beni
vurdular.
şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
vurdunuz.
Gördüğü herkes ateş ediyor ya. Aha.
Abi bu kadar kötü bir şerif olabilir mi ya?
Hocam şu çok tedbirli. Lan ne yapıyorsun?
Ya oğlum böyle bir şerif mi olur?
Sinsi bakıyorsun bana ya.
Ağzına sıçsın halkın ya. Bütün gördüğü herkes
Hocam kimse
Önüne gelene sıkıyor.
ateş ediyor kanka.
kadar değil, senin kadar değil, senin kadar değil, öyle düşün.
Allah Allah.
Memo kaç kilon oldu? <laughs>
Kanka çok da o deve cüceden kaynaklı. <laughs> Aha birini...
Kanka. Yoldan geçerken bir tane koydum birine.
Bu değil.
Miro haberin olsun kardeşim.
Abi gördüm onu biliyor musun?
<laughs> İnşallah sen değilsindir o.
Gördüm onu. Abi yok ben değildim de.
Bak bak mala bak yanından geçiyor.
Senin yüzüne bana sıktı biliyor musun?
<laughs> Harbi mi?
Yani sen vurdun bana sıktı kanka.
Push.
Evet.
Ya kanka rastgele sıkıp vuruyor ya.
Aşağı.
Böyle bir şey yok ya.
Aşağı. Yat aşağı.
Random sıkıyor fark ettin değil mi?
Vallahi rastgele vurdu beni ya.
Maske. Deminden beri seni takip ediyorum ben merdivenden beri.
Kanka Memo.
Ya.
Bak 3 kişi kaldık. Biri benim. Tamam mı? Arkandayım. Peşinde koşuyorum. Delikanlı gibi söylüyorum.
Hani helal olsun sana.
Ya oğlum sen gördüğün herkese niye ateş ediyorsun?
Abi bak koşan benim bak.
Gördüğüm herkes ateş etmiyor oğlum. Bu mal
Koşan benim.
Beni neden vurdun kanka?
kesin ters psikoloji yapıyordur dedim.
Ben hiçbir şey yapmıyordum.
Çünkü ben seni merdivenden beri takip ediyordum.
Abi koşan benim biliyor musun?
Kanka ben...
İzleyenler gördü, izleyenler gördü. Oğlum şu Miraç değilse var ya ben de bir şey bilmiyorum bak.
Önündeyim abi. Abi arkandayım işte bak sana bakıyorum.
Hani oğlum 2-3 kişi vardı. Ne? Demin öldüm gene 3 kişi oldu.
Oğlum tamam işte gel. Aa, öndeyim abi vursana. Önündeyim işte. Bak kafa sallıyorum bak. Abi vursana öndeyim.
Miraç. Allah.
Bak var ya yanlışlıkla vurdu biliyor musun?
Miraç. Yat aşağı
Burak abi.
Ya yat aşağı Memo!
Miraç.
Bu kadar helal lan.
Yat aşağı Memo! Ben ölmemiştim oğlum.
Helal abi.
Benim nickimde başka biri vardı. Biz seni kandırdık aslında.
Aynen aynen
Helal abi helal.
Yat lan aşağı Memo!
aynen.
<laughs> Yat lan!
Enayi enayi.
Ananı avradım.
Aynen aynen.
Vuramıyor ki kanka beni. Vuramıyor ki beni. <laughs>
Bu sen olamazsın. Bir kere dur, orada hile var.
Kanka hayır, ben ölmedim ki oğlum.
Orada hile var.
Ben saklanıyordum orada.
Hayır. Hayır. Hayır, ben seni öldürdüm kardeşim. Orada hile var. Ben alnımın akıyla temizledim.
<laughs> Eşek gibi koştum. 1,5 saattir koşuyorum geleceğim diye.
<laughs>
<laughs> Acaba katil kim?
Ne? <laughs> Abi bunu yapmak istiyorum.
<laughs> Acaba kim?
Bir saniye Burak abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Başla!
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Başla! Bunu hiç çekemem arkadaşlar.
3, 4.
Kafamızı şişirecek bu burada.
<laughs> Evet arkadaşlar başlayabilirsiniz. Acaba katil kim? Bak birini %100 buldum birinin katil olduğunu.
Acaba kim katil?
%100 eminim yani.
Memo galiba beni tanıdı.
Şu uzaktan bir gözümü kestirip bakıyorum.
Kaç kardeşim kaç.
Memo galiba beni tanıdılar kardeşim.
Siz satmasanıza kardeşim. Siz niye atıyorsunuz? Aha gördüm. Baba baba. Ah lan aradan kaçtı.
Bu arada bana sıktın lan. Bana niye sıktın?
Çünkü gördüm sana saldın arada.
Aa! Memo!
<laughs> Lan sen miydin? <laughs>
Ağzına tüküreyim.
Oğlum abi.
Kaç kaç kardeşim.
Bu sis ne kanka? Ben nasıl göreceğim bu siste?
Kanka niye siz atıyorsun? Nasıl kaçacağız biz ya?
Abi şu
Abi siz kullanmayın ya.
Allah Allah.
sis yeter. Sis çok oldu. Sis çok oldu.
Vallahi bak. Siz çok atmayın ya.
Aa!
Arıyorum.
Aptal! Oğlum mal mısın?
Bu ikisi net yukarıda ya.
Bak salak ya.
Kuen nerede Kuen? İnfo
Aa!
Lan oğlum senin olduğunu nasıl
verin lan halk.
Alt
anlayabilirim? Mal
Oğlum bana
kattaydı.
gibi duruyorsun.
vuruyordun ya. Bir tane yedim zaten senden.
Ben değilim diyor.
Abi sizin içinde kendimi zor görüyorum. Katili nasıl göreyim ben?
Abi aa, biri bir şey çekti dur. Aa bak bak buldum buldum. Aa kaçtı.
Memo, Memo, Memo,
Ne doydu ya. Ne doydu ya. Oğlum siz atma ya.
Kaç kaç çaktı.
Flash atma ya.
Memo,
Ya en üst katta buldum.
Aha bir şey
Helal
Aşağı
buldu geldi.
Memo.
indi.
kardeşim.
Nerede vurdu?
Helal.
Aşağı indi.
Samet nerede vurdu Samet?
<laughs> Memo hangisi sensin lan, çok korkuyorum.
Aşağı indi aşağı.
Bilmiyorum valla.
Kanka şu sisleri atmayın ya.
Ben şu anda Miraç'ın arkasındayım.
Kanka. Oğlum biraz arkası gibi benim lan. <laughs>
Yoksa ben miyim?
Atmayın şu sisleri ya.
Oğlum bendim lan arkasındaki.
<laughs> Harbiden sen miydin lan?
Kanka. Bendim, harbi bendim kanka.
<laughs>
Oğlum birini görsem var ya vuracağım alnının çatına. Aa çekti bak.
Oğlum.
Aa gördüm.
Oğlum bombayı herkes atmıyor mu?
Oğlum çekti dedim, Miraç flash atıyor size. <laughs> Mal mısın?
He?
Herkes atmıyor mu bombayı kanka?
Evet.
Kanka bir mal ikiniz varsınız. Onlar hiçbiri atmıyor. Bir tek siz atıyorsunuz.
Lan niye atmasınlar Allah Allah ya.
Oğlum bu kadar smoke kaç kim atacak anasını satayım?
Oğlum bu ne ya? Herkes bak şimdi hanginizi vuracağım? Herkes smoke çekti.
E kanka
Var mısınız Hulk?
Kardeşim.
atabiliyor herkes ya.
Hulk atmayın Hulk.
Oğlum.
Abi yukarı katta beni kovalıyor abi.
Oğlum.
Abi yukarı katta beni kovalıyor abi.
Hulk bir şey diyeceğim.
Abi altta indi, alt kata indi abi.
Bak! Memo! Memo burada Memo!
Ha, geldim geldim.
Memo kör oldu. Mal kör oldu.
Arkasında kanka.
Mal kör oldu Memo. Memo mal kör oldu Memo. <laughs>
Hulk bir şey söyleyeceğim Hulk. Siz kullanmayın ki ben bu malların kullandığını göreyim.
Lan oğlum öyle bir şey mi olur Allah Allah.
Öyle bir şey olur tabii oğlum. Hulk şeriften yana olmaması gerekmiyor yani.
Memo yanında vurdum adamı, anlamadı salak. <laughs>
Kanka zaten onun sadece bizi bulma ihtimali var mı bu dünyada?
Kanka galiba.
Adam sen vur lan birini hadi. Hadi adam sen vur birini ananı.
<laughs>
Oğlum bir şey göremiyorum ki kanka ya.
Kanka ben ettim bu malı, kaç sen.
Adam sen
Aa!
G iki tane.
Aptal! İlk
Mal.
İki tane salak.
vurduğumda ses çıkartsana salak.
Kaçmaya
İki tane.
İlk vurduğumda ses çıkartsana.
çalışıyordum çünkü ses çıkar bana. Ya of
Oğlum
Ya.
ya.
Şerif'in zaten bak yemin ediyorum hiçbir şey yapmadan katili buldum ya.
Ya Memo var ya.
<laughs>
Hiç şey yapmasan. Ah desen anlayacağım.
Hulk acil havuza gelsene be, acil havuza.
Ne havuzu ya?
Hulk havuza gel.
Geliyorum bir dakika.
Bakın en son gelen Burak abi olacak.
<laughs> Hayır hayır.
Havuza gel.
Hayır hayır.
En son gelen Burak abi olacak.
Hayır. Bir karışalım, bir karışalım. Kendi aramızda bir karışalım.
1, 2. <laughs> Ya kaybettim. Tamam.
<laughs>
Hulk bir şey söyleyeceğim.
Deve.
Gerçekten Hulk olanlar yere yatsın mı ya?
<laughs>
Delikanlı gibi.
Ben yatmıyorum delikanlı gibi. Hadi. Ha, yattım. <laughs>
Abi gidin dağılın ya. Dağılın tamam hadi koşun.
Sen böyle nasıl bulacağına inandın ki kanka sen?
Abi en son sen geldin ya, seni vuracaktım ben, karıştı aralarına.
Oğlum neye güvenerek smoke çaktım oraya. Hadi bakalım. Hadi bul beni bulabilirsen.
Oğlum bak bu sumo sadece katil atsın. Hulk smoke atma.
Niye? Aa!
Atma ki ben bileyim.
Miraç yukarıda. <laughs>
<laughs> Aynen aynen.
Bak salak yanındayım, uyanamadı bak.
Arkadaşlar Hulk'ın ne infosu var ne bir şey var.
Hiçbir şey söylemiyorlar ki kanka sana.
Katil de vurmuyor ki kimseye. Erkekse vursun kanka. Gram adamsa.
Katilin götü yemiyor olabilir kanka. <laughs>
Gram yiyorsa bir tane bir kişi vursun kanka.
Kanka herkes havuzun...
Şu an
Şu bombayı bir çakarsam şuraya. Kanka bir şey diyeceğim. Herkes havuzun içinde koşuyor ama ne yapayım?
kimse yok ama havuzun içinde.
Hayır yani içeride takılıyor herkes.
Oğlum erkeksen vur birini.
Korkuyorum.
Abi böyle işte ama böyle ilerleyemeyiz ki. Aha, aha attı attı.
Hayır.
Abi şey orada, havuzun orada vurdu abi.
Ay,
<laughs> Gerizekalı.
Havuzun orada abi.
Salak. Mal Mira.
Gitti abi, orta kata gitti abi ya.
Abi çok iyi saklandım.
abicim ölüyorsunuz, öldükten sonra vur diyorsun.
Aralara çok iyi. Havuza giriyorum Miro, hazır mısın?
Bak şu Burak abi %100. Burak abi değilse beni öpsünler bak.
Aaaa!
Bak şu Burak abi değilse beni öpsünler bak.
Ah, ah! Bir dakika konuşalım, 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 konuşalım. Söyleyeceklerim var bu konuyla ilgili.
Vurayım mı? Söyle.
O değilim, o değilim, o değilim, o değilim! O değilim! Bir canım var Miro, özür dilerim. Miro bir şans daha versene. Ananı satayım.
Yat aşağıya!
<laughs>
Yat aşağıya! Oğlum inanmıştım önümdekinin sen olduğuna.
Ya.
Vursan kimse vurmasa inanmıştım var ya.
Ya bir şey diyeyim mi? Sırf videoya şov olsun diye tam dedim ki gözünün önünde bir tanesini patlatayım dedim de.
İşte.
Tam olarak planladığım gibi olmadı.
<laughs> Tertemiz.
Kaybettim olsun arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.